Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bu benim komşum değil oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer en nadir komşuları bulmaya çalışacağız. Bize bir sürü komşu geldi geçenki bölümlerde. Bir tanesi özellikle çok değişikti. Böyle vampir gibi bir şeydi. Mikrofona vurdum. Ve bizimle falan konuşmaya çalışıyordu. Bunun gibi böyle değişik komşular var arkadaşlar ve bu sefer de en nadir komşuları bulmaya çalışacağız. İnşallah buluruz. Biraz şans meselesi çünkü. Daha çok bu tarzda videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman sen hazırsan demek isterdim de şu Ramazan bitsin yaparız onu. Evet, mesaiye başladık. Bakalım ilk komşumuz kim olacak? Normal bir insan mı gelecek? Bugünün listesi bayağı kalabalık. Hoş geldin lan. Senin adın neydi lan? Robert Siki Pitchman, tamam. <laughs> Seni biliyorum. Bak burada Angus, Angut mudur, Angus mudur, böyle bir eleman var. Bu Frank'isi de ilk defa gördüm. İyi, güzel karakterler gelmeye başlamış böyle. Artık komşularımız değişiyor. Böyle farklılaşmaya başladılar. Güzel oldu. Şimdi günün listesinde var. İsmine bakalım. İsminde bir sıkıntı yok. İsmini ezberledim ben senin zaten. Sen kaçıncı kattaydın ya? Hah. 114 652 289 730, tamam, bir sıkıntı görmedim. Ha, bu ayakkabıcıydı herhalde, tamam. Görünüşünde bir sıkıntı var mı senin? Görünüşünde bir sıkıntı yok. Bunun ben tipini de ezberledim arkadaşlar. Ben onu bildim bileli böyle. Artık bu komşuyla aramda bir bağ var. 2668'i bir arayalım. Bakalım açan var mı? Albert Siki konuşuyor. Abim evde değil. Yani şu konuşuyor. Bizimki Robert Siki, bu Albert Siki arkadaşlar. Karıştırmamak lazım. Tamam. ID'sinde bir sıkıntı yok. Görünüşünde bir sıkıntı yok. Giriş izni var. Bugünün listesinde var. Geç. Sıkıntı yok ya, artık pratiğiz. Şimdi bir uzaylı gelecek hissediyorum. Bir yavaştan uzaylılar gelmeye başlarlar şimdi. Günün listesinde Arnold Schmidt var. Şimdi 778 566. Tamam, bir sıkıntı yok. Yazar, bıyıklar falan filan. Her şey tutuyor. Bir sıkıntı görmedim. Seni muhtemelen içeri alabiliriz. Giriş izni var. Bu da zaten yazar olduğu için evden çıkmıştı. Tarihte de bir sıkıntı göremedim. Günün listesinde de var. Ben ne olur ne olmaz 51-23'ü bir arayayım. Hanımefendi evde misiniz acaba? Gloria konuşuyor. Evde değil diyecek. Tamam, artık ben bir insan sarrafıyım. Yani kimin uzaylı olup kimin olmadığını anlayabiliyorum. Geç dayı. Şimdi sen kimsin? Elenois. Elenois senin benin orada mı? Elenois senin benin orada herhalde. Bir sıkıntı yok gibi, tamam. Burnunda da bir sıkıntı yok. Küpelerde de bir sıkıntı göremedim. Görünüş olarak bir sıkıntısı yok arkadaşlar. 845 323. Tamam. Kimlikte de bir sıkıntı yok. Görünüşte de bir sıkıntı yok. İsim olarak da bir sıkıntı görmedim şu anda ve bir modeldi bu. Tamam, doğru. Bazen bu iş kısmında da yanlış yazabiliyorlar uzaylılar. Onun için dikkatli olmak gerekiyor. Ama ben bu ablada bir sıkıntı görmedim. Selene ve Elenois burada. Bizimki Elenois zaten. Şöyle bakalım tekrardan. Beni falan hala aynı. Evde de kimse yok. Geç. 3'te 3 attık ya. Bir sıkıntı olmuyor. Şu anda uzaylı falan gelmiyor. Şu eleman çok korkunç bir tipe benziyor. Kardeşler yan yana gelmişler. Senin bir giriş iznini alabilir miyim?
Bakayım bu da model, tamam. Beni orada doğru. Görünüş olarak bir sıkıntısı yok. Gözler bunların kapalı zaten. Dudaklar aynı şekilde büyük, böyle kocaman bir dudakları var. Günün listesinde varsın. 785 613 269 514. Muhtemelen bu da doğru ya, geçsin bu. Bir sıkıntı görmedim bunda da. Şimdi evi aratmama gerek yok. Bak yine geldi bana soru soracak. Evrendeki her şeyin ve hayatın anlamı nedir yani, onun gibi bir şey soruyor. Ben de Allah diyeceğim işte böyle. Bu yanlış dedi. Kardeşim sen ateist uzaylıysa benim sorunum değil. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bu uzaylılarda bir anket yapıp gelip gidiyor. Bak mesela bu değişik bir uzaylı. Ama apartmana girmeye... Oo, en nadir uzaylılardan biri. <laughs> Ama çok iğrenç ya. En nadir komşulardan birini bulduk. Zaten bunu almayacağız arkadaşlar. Yani baştan bunu almayacağımızı bir söylemem gerekiyor. Hiçbir şey yok. Bir konuşturmaya çalışalım mı bunu ya? Mesela kimliğin yok diyeceğim. Deme bana, ver şunu, ver ver. Ver kimlik ver bana. Giriş izni ver. Yok vereceksin kardeşim, ver bana onu. Acaba bu alarm tuşuna basmadan 33 12 ararsam ne olur? İlk defa arıyorum bak, merak ettim. Evet. Beni döver mi acaba bu uzaylı? Tamam dur basıyorum ya, sıkıntı yok. Bas dedi bana. Bu gerçekten değişik bir uzaylıydı bak. İlk defa gördüm ben de. Uzaylı mı geliyor normal biri mi? <laughs> Oğlum dayıyı ne hale getirmişiz? Ben zaten soktum bunu. Arnold'u soktum ben. Sen zaten fake'sin. Sen git baştan. Sizi tekrardan rahatsız etmek zorundayım. Çünkü tekrardan böyle komşu görünümlü bir uzaylı geldi. Saçlarını falan uzatmış bir de böyle ona benzeyeyim diye. Tamam bunu da yolladık. Sıkıntı yok ya. Bir 3-4 kişi aldık herhalde. Bir 4 kişi aldık arkadaşlar. Bu dayının normal hali buydu diye hatırlıyorum ama sen şeyde yoksun dayı. Günün listesinde neden yoksun? Bir açıklasana. Hata olmalı diyor. Sen muhtemelen fake'sin ya. Evi bir aratayım seni. Louis de bunlar evli arkadaşlar. Louis evde falan derse bu adam her türlü uzaylı çıkıyor zaten. 11.52'yi bir arayalım. Muhtemelen bu uzaylıdır. Artık oyunu oynaya oynaya tecrübe sahibi oldum. Kocam şu anda evde ve ziyaretçi beklemiyoruz diyecek. Bak bekleyin. Şu an konuşuyor karısı. Evde değil. Oha, ilk defa günün listesinde olmayan biri doğru çıkabilir. Tamam. Bugünün listesinde sen gerçekten yokmuşsun. Neyse sıkıntı yok. Bakacağız şimdi. 059 684 059 684 uzun bir yüz. Kaşlar birleşik olacak. Arkadaşlar kaşlarında sorun var zaten bunun. Baksanıza bak şurası boşluk. Görünüşümde ne sıkıntı var? Kaşlar mı derse hemen doğru bilmişizdir. Tekrar karşılaştır diyor. Ya dayı git. Bak mesela bizi görünüşten kandırmaya çalışıyordu. Kocası değil bu yani. Bundan eminim. Nerede ne yapacağımı çok iyi anladım. Ben mükemmel bir apartman görevlisiyim arkadaşlar. Şimdi yenisi gelsin bak hemen. Tek görüşte analizini yapacağım. Tiplerini de ezberledim zaten. Bekliyorum. Korkunç tipli adam buymuş. Bunu ilk defa görüyorum bak. Bir şey diyemem. Görünüş olarak günün listesindekiyle aynı. Bir sıkıntı yok. Tamam. Bu tek oturuyormuş zaten. Değişik bir tip. İş adamıymış. Ama ben bir evi aratmak istiyorum. 55-13. Evde zaten kimse çıkmazsa bu muhtemelen doğrudur.
Bir çıkarsa da bu adam evde demek zaten. Evde kimse yok çünkü tek yaşıyor. Yazık adama ya. Tamam, kimse çıkmadı. Sen muhtemelen doğrusun dayı. Tekrardan bakalım. 565 çift 036. Bu da doğru, bir sıkıntı yok. Dayı sen geç ya. Güvendim vallahi sana. Muhtemelen bu bölümün sonunda fullleyeceğim arkadaşlar. Öyle bir his doğdu içime şu anda. Frankis Moses. Gözlerinin altı mor. Kaşlar doğru. Saçları göremiyoruz. Şapka takıyor mu sen bir bakalım. Bu da tek yaşıyormuş. Uzun bir burun. Doğru. Şurada şöyle bir çıkıntısı var hatta. Kısa saçlar. Şapka takar. Yorgun gözler. Doğru. Her şey uyuştu. 235 569. Doğru. 418 995. 418 995 doğru. Evi de aratalım bir. Ben yine de arkadaşlar garanti olsun diye evi aratıyorum çünkü bu evi aratma olayı çok garanti yapıyor bizi. Şöyle hatta bir bakalım. ID'in doğru, görünüşün doğru, giriş iznin doğru. Bugünün listesinde de varsın. Geç ya. Tamam, bir sıkıntı görmedim bunda da. Şöyle bir fetiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Mesela ne bileyim. Bu apartman dairesini bir anda aramak istedim. 2668. Mesela bu adam buradayken diğer apartmanları rahatsız edebiliyor muyum? Merak ettim. Sadece meraktan arıyorum şu anda. Hiç yapmamıştım çünkü. Evet doğru, aranabiliyormuş. Başka biri varken de diğer apartmanları rahatsız edebiliyormuşuz. Şu anda apartmandayız diyor. Zaten aldım ben onun kardeşini. Tamam. Dayı senin adın neydi bakalım bir. Alf Capuchin. Bakalım şöyle bir. Alf Capuchin. Doğru. Senin bir kadını aramak istiyorum. 4258. İşimi bir garantiye alayım arkadaşlar. Ondan sonra kimliktir, ıvırdır zıvırdır zaten hemen bakıp alacağım veya almayacağım. Muhtemelen evde değil diyecek. Evde değil, tamam. Şimdi bu dayımızın kimliğine bakıyorum. 120 548. Görünüş olarak bir sıkıntısı yok. Levyer'mış. Evet doğru, burada da Levyer yazıyor zaten. Abimiz avukat yani, aferin abimize, ne kadar güzel. Bak davaları çözecek bir tontiş dede tipi var. Tamam, her şey tamam ya, geç dayı. Senin şeyin yok, giriş iznin yok, ver bakayım bir. Unuttum diyor, tamam. Nedenini bilmediğim bir şekilde oyun şu anda 2'ye ve 1'e bastırmıyor. Katlara bakamıyorum ama 3'e bakabiliyorum. Senin daire numaran neydi acaba ya? Ezbere bilsek. Ya sapık mıyım, niye ezberleyeceğim? Anastasia Michaelis. Bakalım, Anastasia Michaelis doğru. Okuldan geldin. Şöyle bir soralım. Görünüşünde bir sıkıntı var diyeyim. Ne sıkıntı var dedi. Tamam, bu muhtemelen doğru. Çünkü normalde burnum mu kaşım mı böyle. Uzaylı da biliyor neyden yanlış yaptığını. Bir şey demedin. Şu an sadece sezgilerime güvenerek seni içeri alacağım ya. Kimliğine bakmam lazım. Karşılaştıramıyorum ama işte. ID'sini soralım. Kimliğim mi yanlış? Göremiyorum yani, üzgünüm, sorgulamak zorundayım. Bir yanlış göremiyorum kimliğimde. Arkadaşlar bilmiyorum yani, oyun hatasından kaybedersem ben saymıyorum. Bunu içeri alıyorum. Yani bakamıyorum şu anda çünkü. Tamam, bu zaten değil. Abla sen günün listesinde de yoksun. Çenen de öyle değil yani. Beni kandırma hadi. Şu Rat Boys'u gönderin bana artık hadi. Onu da biraz sezgisel olarak kontrol etmeye çalışacağım. Onu da yaptıktan sonra muhtemelen bitiyor zaten bugün. İnşallah 3. kattasındır. Var ya sen adamsın oğlum. 42-42'yi bir arayalım hemen. İnşallah geçmişizdir. Bakalım. Burayı kapatırsak kazandık demektir. Muhtemelen.
Bu gerçek. Kaşları birleşik bunun, geç. Bu da sezgiseldi arkadaşlar. Benim gibi yapmayın siz böyle şeyler ama bu da sezgiseldi. Çünkü bir tane fake yakaladım ben. Tamam. İnşallah kimse ölmemiştir var ya, ben artık oyunun prosu derim kendime. Tam anlamıyla bundan olurum. 5 kişi yakalattım. Hiçbir komşum ölmedi. Ben de ölmedim. Ya! Ben bu oyunun prosuyum. Bak artık sezgisel. Artık böyle tek tük sezgilerle bile komşularımın gerçek olup olmadığını, uzaylı olup olmadığını anlayabiliyorum. İşte ben böyle bir dedektifim arkadaşlar. Rank olarak da S aldım. Çok haklıyım S almakta. Çok nadir bir komşu da bulduk zaten. Bir tur daha oynayalım mı? Hadi bir tur daha oynayalım. Belki daha nadir bir şey bulabiliriz. Belli olmaz. Günün listesi yine burada. Gelecekler bunlar. Bak şu Naka denilen kadın çok değişik bir tip ya. Ben bu kadını anlamıyorum. Abi bu kadın uzaylı neden? Çünkü gözler değişik yani. Bu kadın böyle değil. Ben bu kadını biliyorum. Bu kadın böyle bir şey. Yani tipi böyle çarpılmış gibi değil. Onun için sen baştan bir yallah. Bu oyunun yeni modları geldiğinde onları oynayacağım. Ben artık bu arcade modunda kendimi yeterince geliştirdiğimi düşünüyorum. Bu üçüncü video zaten. Artık tek atıyorum gördüğünüz gibi. Günün listesinde var Gloria Schmidt. Senin kocan gelecek mi bugün? Bakayım be. Bugün kocası da gelecekmiş. Evinizi bir aratayım, zaten muhtemelen kimse açmaz o telefonu. 51-23. Kimse açmazsa arkadaşlar çok mutlu olurum. İkisi de günün listesinde olduğu için açılmadı. Tamam bakalım. 698 522. Doğru. 234 1150. Doğru. Kimlikte bir sıkıntı görmedim. Günün listesinde varsın. Görünüş olarak bir sıkıntı görmedim abla sende. Bakalım bir. Evet, yüzün falan her şeyin olması gerektiği gibi geç. Artık sezgisel oynayacağım. Çok da böyle evedik guvedik şeylere bakmayacağım. Bugünün listesinde var. Bu abi avukat ya. Doğru, Levi yazıyor zaten. Raftelin ablamız evdedir herhalde değil mi? 42-58. Yok evde yok ama yine de arayayım. Bu ablamız da bugün gelecek. İyi, bugün eşler birlikte çıkmışlar evden ya. Eşler ayrı ayrı çıkmamışlar. Telefonlarımız açılmıyor onun için bugün. Kapat. Dayı muhtemelen doğrusun. 120 548 09 6347. Kimliğini ezberlemiştim dayının, doğru. Görünüşte bir sıkıntı görmedim dayı, geç. Bak yine sezgisel oynuyorum çünkü kendime güvendim biraz. Bir de artık deneyim, tecrübe oluştu. Bak bu abla beni çok korkutuyor ya. Versene şu giriş iznini bana. Şimdi sen neredeydin? 02 3. Evini bir aratayım ben yine de. 64 31. Telefona çıkmadı zaten. Sen muhtemelen doğrusun abla. Bir tipini bir inceleyeyim ben senin. Kıvırcık saçlar, sol gözde bir seyrilik var. Tamam, burun bu şekilde. Büyük bir gülüş. Doğru. Sadece kimliğine bakıp seni eve sokacağım. 103 268. Tamam geç hadi. Bunun daha da bir şeyine bakılamaz zaten. Kim gelebilir? Kesin Anastasia gelecek şimdi.
Oğlum benim içime niye bu kadar her şey doğuyor bugün? Abi ben bugün ne oldu bana bilmiyorum ama her şey içime doğuyor bak. Görünüşünde bir sıkıntı yok. Görünüşünü ezberledik senin. 024 ananı aratacağım senin. Anan da gerçi bugün evde değil değil mi? Aynen. Onun için kimse açmayacak arkadaşlar. Bunu da öğrendim artık. Yorgun gözler. Aha, iki tane Ponty Tails. Herhalde şu tokaları diyor. Öğrencisin değil mi? Okuldan gelmişsin. Bir sıkıntı görmedim. 132 698 534 462. Şeye bakacağım. Sıkıntı yok. Geç. Artık çok seriyim ya. Çabuk gelin. Çabuk gelin, hepinizi alayım içeri. Elonis gelecek hissediyorum. Beni ne kadar tutturuyorum ama bak. Beni ne kadar tutması şaka mı? Neyse Elonis bunu da tutturdum da sen bana bir kimlik ver bakayım. 845. Bu muhtemelen doğru. Bu da içime doğdu bak. Şu an kardeşim evde değil diyecek. Açacak diğeri. Elene mi? Yok, Selena açıyor, tamam. Bu Elenois arkadaşlar. Evde değil diyecek. Tamam. Sadece şu kimliğinin geçerliliğine baktım. Eyvallah, geç. Başka kimi almadık? Şu Albert Ski'yi almadık. Robert Ski evde demek ki. Bakalım. Robert Ski yok. Arnold. Senin eşi aldın mı ben eve? Gloria'yı aldık arkadaşlar. Gloria evdeyse açar zaten. Hemen bir arayalım. Bu da evde değil diyecek muhtemelen de. Ben işimi biraz garantiye almak istediğim için böyle yapıyorum. Evde mi? Tamam. Görünüşüne alıştım senin. Görünüşün zaten böyleydi. Sadece tek bakmam gereken kimliğin. 778 566 322. Tamam, geç. Dördüncü katta oturuyormuş. Zaten izni var. Tip olarak bir sıkıntı görmedim. Her şey yerli yerinde olması gerektiği gibi. Sadece şeye bakalım bir, katına. Çaldırmaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Bu bir ev hanımıymış zaten. 568 554 568 554 596 329 596 329. Geç. Bak çok sorgulamadım, artık pratik. Uzaylı da sokmayacağım ha, rahat olun. Nadir bu şey uzaylı ama. Dayıma niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Bir tanesinin de kafası sağdan yukarıdan böyle bir basık çıkık gibi bir şeydi. Neyse. Bu dayıyı da alalım, protokolü uygulayalım. Şu Alf avukat dayımı bir daha kopyalamayın. Gidin değişik değişik şeyler kopyalayın. Uzaylılar çok gelmiyorlar artık benim profesyonelliğimi gördükten sonra. Sen gerçek olabilirsin de bugünün listesinde var mıydın? Ben de hatırlamıyorum. Yoktun zaten. O bak, Doktor William Afton yine FNAF'çılık oynuyor apartmanında. Eşin evde mi değil mi abi? Bize onu söylesen yeter. Evde değil. Ha, bunlar nişanlı bir de. Dışarıya bir insan aktivitesi için çıkmış. İnsan yemeği sever falan diyor. Oğlum sen fake'sin bu arada. Uzaylısın oğlum sen, insan yemeği severim ne demek? Neyse bak, oradan yakalamamız iyi oldu. Böyle ince ince uzaylılar da olabiliyor. Bunları okumak önemli demiştim arkadaşlar. Fake bu. Gözleri küçüktü bunun. Bunu da postalayalım. İşinizde bu kadar iyi olacaksınız arkadaşlar. Artık işinizde iyi olduktan sonra tek tek her şeyi yaparsınız her konuda. Ben artık bu oyunda bir uzmanım. Katını aratsam yeterli olur. 51-23. Bu muhtemelen fake. Onun için rahatım. Kocanla ben aldım senin evde de lütfen.
Tam apartmanın içindelermiş ve bugün muhtemelen ziyaretçi beklemeyecekler. Uzaylı seni de yolluyorum. Arka arkaya çok uzaylı gelmeye başladı. Dur, aratmadan önce bir şuna basalım. Güzel. Arka arkaya 3-4 tane uzaylı yakalattık. Bundan sonra artık gerçek insanlar gelir diye tahmin ediyorum. Bunun gözüne çok dikkat etmem lazım arkadaşlar. Neden? Geçen bölümü oradan kaybettim. Şimdi bak diyor ki sağ gözü mavi diyor ya bak. Ha, şu, onun sağına göre düşüneceğiz. Sol gözü yeşil ya, onun şeyine göre işte perspektifine göre. Saçları kıvırcık. Tamam, çilleri var. Yüzü böyle biraz hafif tombik, yuvarlak. Doğru. Geç. Muhtemelen doğruydu ya. Biraz yine sezgisel davrandım biliyorum. Ben bir tane fake me almadım daha demin. Sen olabilirsin o. Kimliğini ver bakayım bir. Bak burada öğretmen diyor. Görünüş olarak bir sıkıntı yok. Sadece bunun kimliğine bakarız, sonra alırız içeri. Seni alabilirim ya. Bir sıkıntı yok. Bu da biraz sezgiseldi yine. Ama bu artık benim tecrübeli bir eleman olduğumu gösterir. Sadece şu an Albert Siki'yi almadık arkadaşlar. Senin bıyığın yok. Evet, bıyığı olacak. Albert Siki beyefendi bekleniyorsunuz hadi. Artık uzaylılarla uğraştırmayın beni, gelin. Sizi sokalım, bitsin bu dava. Tamam. Görünüş olarak bir sıkıntım var mı karşılaştıracağım şimdi. Görünüş olarak bir bıyığa sahip. Öne çıkan bir çene, büyük bir burun, büyük bir kaş, uzun bir yüz. Hepsini karşılıyorsun. Tamam, bir arattıralım senin katağımı. Robert Siki açacak telefonu. Robert Siki Bey, telefonumu açar mısınız lütfen? Hadi kardeşinizi alacağım. Teşekkürler Robert Siki telefonu açtığın için. Evde değil, tamam. Bu dayıyı alacağız gibi. Bir şeyine bakacağım sadece. Mesleğine bakacağım. Bunların ikisi de kunduracı, ayakkabıcı. Bir de kimlik bakarız. Bu son kişi zaten. 146, 512, 986, 354. Değil mi? Doğru. Doğru. Fullledik mi çok merak ediyorum. Bugünlük mesai bitti arkadaşlar. Herkese aldığım. Aldığım nasıl uzattım? Ne yaptınız siz benim? Neydi o elemanın adı ya? Ha, ne yaptın sen bu elemanın saçlarına ya? Allah Allah, bozmuşsunuz adamı. Bu da yine değişik ve ender bir uzaylıydı. Ben hiç görmedim çünkü. Abi son bir uzaylı vardı, onu paket eder misiniz? Rica ediyorum. Herkese aldım bak buradaki. O kadar iyi bir apartman görevlisiyim ki aldım ve ölmeyeceğim. Kafa... Oo, aşırı nadir bu. Oğlum, delik fobisi olanlar buna nasıl bakacak ya? İğrenç. Konuşabiliyor musun sen? <laughs> Hepsini bir soralım. Oo. Tamam, ona diğerlerine de cevap ver bakayım, ne diyeceksin? Ya tamam ya, bas bas bas. İğrenç, görmek istemiyorum. Hala konuşmaya çalışıyor, görmek istemiyorum. Oğlum bugün gerçekten de en nadir şeyleri bulduk, uzaylıları bulduk. Fullledik. Muhtemelen fullledik. 8 tane yakalattık, çok geldi bu sefer. Kimse ölmedi, ben de ölmedim. Oğlum ben bu oyunun gerçekten mükemmel bir uzmanı oldum. Neyse, diğer şeyleri çıkınca onları da oynamaya çalışırız. Artık prosuyum. Bu arcade modunun prosuyum. Hiçbir şekilde kaybetmiyorum. Artık sezgisel de olsa her şekilde içeri alıp doğru biliyorum. Gerçekten güzel ve keyifli bir videoydu arkadaşlar. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.